Aşkı Memnu. Bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Eminim pek çok şey. Ama bu sadece bir dizi ya da bir roman değil. 20. yüzyıl başı İstanbul'unda Boğaz'a nazır o görkemli yalılardan birinde yaşanan yasak bir tutkunun nasıl bir aileyi paramparça ettiğini anlatan kelimenin tam anlamıyla bir başyapıt. İşte bugün bu unutulmaz eserin kapılarını aralayıp kalbine ineceğiz.
Yolculuğumuzda önce her şeyin başladığı o iki yalıya bakacağız. Sonra hırsla yapılan o evliliğe, ardından alevlenen yasak aşka, bu aşkın aile içinde başlattığı o sessiz savaşı, trajik sonu ve tabii ki bu hikayenin neden bugün bile hala bu kadar güçlü olduğunu konuşacağız. Hadi başlayalım.
Hikayemiz, Boğaziçi'nin kıyısında duran, dışarıdan bakıldığında bambaşka görünen ama aslında ikisi de bir şekilde eksik olan iki ailenin dünyasında başlıyor.
Bir tarafta Adnan Bey'in yalısı var. Muazzam bir servet, saygınlık ama aynı zamanda eşini kaybetmiş, yalnız bir adamın ve çocuklarının yaşadığı bir hüzün. Huzur arıyorlar. Diğer taraftaysa Firdevs Hanım'ın evi. Dışarıdan hala pırıltılı ama içeride maddi sıkıntılarla boğuşan, entrikacı ve sosyal statüsünü kaybetmemek için her şeyi yapabilecek bir kadın ve kızları var. Yani bir yanda sükunet, diğer yanda hırs. İşte bu iki farklı dünya çok yakında birleşmek üzere.
Adnan Bey çocukları büyüyünce yapayalnız kalmaktan korkuyor ve bir evlilik yapmaya karar veriyor. Ama herkesin beklediğinin aksine Firdevs Hanım'la değil, onun göz alıcı ve kendisinden çok daha genç kızı Bihter'le evlenmek istiyor.
Peki Bihter ne düşünüyor? İşte onun için bu evlilik bir aşk meselesi falan değil, tamamen bir kurtuluş planı. Annesinin o skandallarla dolu hayatından kaçmak, o sosyete dedikodularından sıyrılmak ve hayalini kurduğu o lüks, o pırıltılı hayata adım atmak için bir bilet aslında.
Ve böylece daha ilk andan itibaren bu evlilikte bir şeyler yanlış gidiyor. Çünkü bu birliktelik tutkuyla değil, bir tarafın yalnızlık korkusu, diğer tarafın ise hırsıyla kuruluyor, ailenin o kırılgan huzuruna atılmış ilk çatlakta tam olarak boğuluyor.
O büyük, görkemli yalıda yaşayan biri daha var. Adnan Bey'in yeğeni Behlül. O yakışıklı, o çapkın, o hayatı hafife alan, karizmatik ama bir o kadar da tehlikeli Behlül. Behlül için hayat bir oyun alanı. Eğlenmek ve ilgi odağı olmak için yaşıyor. İlişkiler onun için fethedilecek kaleler gibi. Ve çok geçmeden gözünü yalının yeni, genç, güzel ve aslında tıpkı kendisi gibi o altın kafesin içinde sıkışıp kalmış hanımına, yani Bihter'e dikiyor.
Yalının o uzun sessiz koridorlarında, kimsenin görmediği anlarda Bihter ve Behlül arasında elektriklenen bir hava dolaşmaya başlıyor. Bu gerilim sonunda romana adını veren o yasak aşka, yani Aşk-ı Memnu'ya dönüşüyor.
Artık bu ilişki basit bir aldatma olmaktan çıkıyor. Yalının tam kalbine yerleşen, her konuşmayı, her bakışı, her sessizliği zehirleyen o büyük sır haline geliyor. Bu sırrın ortaya çıkardığı yıkım öyle bağırış çağrışla başlamıyor. Hayır, tam tersi. Yavaş yavaş, sessizce işleyen psikolojik bir savaş başlıyor. Özellikle de evin iki kadını arasında.
Bakın bu karşılaştırma her şeyi anlatıyor aslında. Bir yanda tutkusunun esiri olmuş, özgürlük arayan Bihter, diğer yandaysa babasının sevgisini kaybetmekten korkan, masumiyetinin esiri olmuş Nihal. Biri yetişkin bir kadın, diğeri çocukluğuna sığınan bir genç kız. Ve artık ikisi de evin ve içindeki sevginin kontrolü için birbirlerinin en büyük rakibi. Evdeki o tuhaf havayı, o gerilimi en çok hisseden de Nihal oluyor tabii. Ve yavaş yavaş nasıl çöktüğünü görüyoruz. Giderek daha kıskanç, daha kırılgan bir hale geliyor. Çaldığı piyano bile artık onun için bir işkenceye dönüşüyor. Çünkü adını koyamasa da ruhunun derinliklerinde o büyük ihaneti hissediyor. Artık yalıdaki gerilim o kadar artıyor ki adeta bir bıçakla kesilebilir. Ve sonun fitilini ateşleyen kişi hiç beklenmedik biri oluyor. Bihter'in kendi annesi Firdevs Hanım.
Sırf Bihter'den intikam almak için Behlül ile Nihal'i evlendirme fikrini ortaya atıyor. Ve bu yasak aşktan yorulmuş korkak Behlül ne yapıyor dersiniz? Bu teklifi kabul ediyor. İşte bu nişan haberi Bihter için son darbe oluyor. Sevdiği adamın kendisini en büyük rakibiyle aldatması onu geri dönülmez bir yola sokuyor.
Ve o kağıttan ev yıkılıyor. Her şey dakikalar içinde olup bitiyor. Ölüm döşeğindeki hizmetkarın itirafı, Nihal'in o korkunç yüzleşmeyi duyması ve gerçeğin ağırlığıyla merdivenlere yığılması, artık kaçacak yeri kalmayan Bihter'in odasına koşup kapıyı kilitlemesi ve o trajik son. Behlül ise her zaman olduğu gibi sorumluluktan kaçarak yalıyı terk ediyor. Yalanlar üzerine kurulan o dünya bir anda tuzla buz oluyor.
Peki, üzerinden 100 yıldan fazla zaman geçmesine rağmen Aşk-ı Memnu neden hala bu kadar canlı, bu kadar etkileyici? Onu basit bir yasak aşk hikayesinden çıkarıp Türk edebiyatının zirvesine taşıyan şey neydi?
İşte bu yüzden. Çünkü bu roman sadece bir aşk hikayesi değil. İnanılmaz derecede derin karakter analizleri var. Aynı zamanda bir dönemin fotoğrafını çekiyor. Batılaşan Osmanlı eliti, eski geleneklerle yeni hayat tarzları arasındaki o sıkışmışlık. Bütün bunları o kadar usta bir dille anlatıyor ki, Halit Ziya Uşaklıgil'in eseri bir asır sonra bile güncelliğini koruyor.
Ve roman bize net bir cevap vermeden bitiyor. Bizi bu soruyla baş başa bırakıyor. Sırlarla dolu bir evde günün sonunda asıl kurban kimdir? İhaneti başlatan mı yoksa bu ihanetin ortasında kalan masumlar mı? Belki de herkes kendi tutkusunun kurbanıdır.